Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, haftalık kapanışımızı yaptık. Öncelikle bir haftalık kapanışımızı değerlendirelim. Geçen haftayı kırmızı bir mumla kapattık. Yani pazar gecesini. Bu genelde dönüş mumudur. Yani çok da güzel kapatmadık. R S I'da bir pozitif uyumsuzluğumuz olmasına rağmen haftalık kapanışımız iyi gelmedi. Ee, bu haftada faiz haberleri, olaylar olacağı için açıkçası dikkatli olmak gerekiyor. Volatil bir hafta olabilir. Yani haftalığımız bu şekilde. Kısa vadeye değinecek olursak, kısa vadede de kanalımızı kırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an bizi sadece bulut tutuyor. Yani bulutun da altına kırarsak kanalın derinliği kadar düşüş bekleriz. O da yani on altı bin bantlarını gösteriyor bize. on beş bin dokuz yüz on altı bin bantlarını gösteriyor. Bulutu takip edeceğiz arkadaşlar. Yani ya kanalın tekrardan içine atacağız ya da bulutu kırıp aşağıya ineceğiz. Ee, önemli bir yerdeyiz. Yani şu an kanalı retest yapıyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. dört saatlikte R S I'da bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Burada dipler yükseliyor, R S I'da alçalıyor. Ha, bu da zaten on yedi bin, şöyle göstereyim. Şu sarı ortalamamız M A yirmi bir on yedi bin yetmiş dolar seviyesinde. Yani on yedi bin yetmiş dolarlara iğne attığımızda dikkat etmemiz gerekiyor. Hedefine ulaşmış olacak. Peki ne yapmalıyız? Yani korkmalı mıyız? Elimizdeki malları satmalı mıyız? Hayır arkadaşlar, ben de maldayım. Ve elimdeki malları da satmayı düşünmüyorum. Yani sebebini de birazdan sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. U S D T dominansımıza gelecek olursak arkadaşlar, buradan net bir obo formasyonu var. Yani bunun ben bir şekilde aşağıya kırılacağını düşünüyorum. Yani destekte oturuyoruz. Bu hafta mı olur? Önümüzdeki hafta mı olur? Diğer hafta mı olur? Orasına bakacağız. Ama mesela bu haftayı bu şekilde kapatırsa haftaya çizgimizin altına gelmiş olacak. Aslında ben burada altında kırdığında yani Bitcoin'de sert bir yükseliş bekliyordum ama tekrardan diğer hafta üzerine attık.
Ee, bu haftada U S D T domin-, dominansında sekiz altmış üçlere iğne atabiliriz. sekiz altmış üçlere iğne attıktan sonra ya ben yılbaşından sonra aşağıya kıracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üçe girdiğimizde aşağıya kıracağımızı düşünüyorum ve U S D T dominansının beş otuz yedilere kadar geri çekileceğini düşünüyorum. Yani kırılımı şurada gerçekleştirirse şöyle ölçecek olursak ortalama yüzde otuz üç yüzde otuz dört bandında geri çekileceğini düşünüyorum. Bitcoin'de de bir o kadar yükseliş geleceğini düşünüyorum. Bu obo formasyonumuzun hedefi olacak. Ondan sonra da belki bir tekrardan burada sol omuz, baş, sağ omuzda yapabilir veya ikili tepe formasyonu aktif olup daha aşağılara da gelebiliriz. Ya ben iki bin yirmi üçte Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Düşüncem, fikrim bu yönde. Bunu da aslında altcoin grafikleri destekliyor. Biliyorsunuz geçen hafta sonu verdiğim, e, altcoin'imiz M I T'ti. Yani ben hala şu an alınabilir yerde olduğunu düşünüyorum. Ben verdiğimde U S D T dominansında on bir yetmişlerdeydi. Şu an on iki otuz birlerde. E, grafiği çok güzel. Daha önce ilk videolarımda söylediğim gibi her hafta sonu sizlere bir tane altcoin vereceğim. Önümüzdeki hafta sonu da aylıkta yükselen tepe yapmış bir altcoin vereceğim. Onda da önümüzdeki haftalarda yükseliş geleceğini düşünüyorum. Yani şu formasyonu gördüğümüzde yani bilmiyorum, girilmesi lazım arkadaşlar. Yani bu formasyon dipte boşuna oluşmaz. Genelde bu formasyonda yukarı kırar. Yani bir önceki videomda da anlattım. Sürekli aynı şeyleri de anlatmak istemiyorum. Yani burada da ikili dip formasyonu aktif olup sıfır on beşlere, sıfır on altılara bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Biliyorsunuz bu M I T, e, G T O ile beraber hareket eder. G T O, U S D T ve B T C paritesinde Binance'dan delist edildi. Yani Binance'dan delist edildiği halde göstereyim size. O K X borsasından bakalım. Yani delist edildiği günden beridir yükseliyor arkadaşlar. Bir ay oldu. Yani bir aydır sıfır on birlerden bakalım yirmi beşlere kadar iğne attı. Yani çarpı ikiden fazla yaptı. Yani eskiler bunu bilir. G T O ile M I T beraber hareket eder. Beraber yükselirler. Yani G T O'nun da grafiği çok güzel. Mesela onun da size B T C paritesinden grafiğini göstereyim.
Binance'dan kalktığı için ona da O K X'ten bak-, bakıyoruz. Yani burada da tobo formasyonu var arkadaşlar. G T O'nun, Gifto'nun grafiğinde, B T C grafiğinde. Ve zaten yükseliş gelmeye başladı. Aynı yükselişin ben M I T'in grafiğinde de oluşacağını düşünüyorum. Yani bu haftaki coin'imiz M I T. Yani ben söylediğimde alanlar zaten şu an zararda değildir. Hatta ben söyledikten sonra tekrar göstereyim. yüzde yirmide bir yükseliş yakaladık. Yani ben bu coin'e güvendiğim için çıkmıyorum arkadaşlar. Çıkmayı da düşünmüyorum. Yani coin benim, para benim. Satmıyorum. Ucuza mal vermek yok arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Saatlik bazda göstereyim. Pazar günüydü ben bunu, pardon, cumartesi günüydü ben bunu paylaştığımda, bir önceki videoma bakabilirsiniz. Yani ben paylaştıktan sonra on bir yetmişlerden on dörtlere kadar iğne attık. Onu da ölçelim. Yani yüzde, yüzde yirmi, yüzde yirmi bir yükseliş yakaladık arkadaşlar. Yani ilk verdiğimiz coin'de ve ben bu coin'in hedeflerinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmek isterseniz siz de takip edebilirsiniz. Hafta sonunu bekleyin arkadaşlar. Hafta sonunda güzel bir coin vereceğim size. Ee, ben bu coin'de yüksek yerler hedeflediğim için açıkçası Bitcoin'in daha aşağıları da gitmesini de göze alıyorum. Yani en dibimiz neresi? Benim için en dip sayılabilecek nokta burası. Buraya düşerse yine ekleme yaparız. Düşmezse de dediğim gibi burada bir alçalan takoz formasyonu var. Takoz formasyonu da genelde yukarı kırılır ve hedefi başlangıç başladığı yerdir. Yani buraya giderse de solomuz baş yapmış olacak. Anlatmıştım zaten. Benim görüşüm, düşüncem bu şekilde. Panik yapmayın. Aldığınız coinlerin grafiğini iyi inceleyin. Ee, hem U S D T bazında hem de B T C bazında inceleyin. Bu sizin için daha yararlı olacaktır. Sizin de incelememi istediğiniz altcoin'ler olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, güzel karlar sağlayacağız arkadaşlar. Yani bizi takip etmeye devam edin. Bitcoin de eski, YouTube'da yeniyiz sadece. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.